Onun için dini, mübini, İslam'ın aslı, esası muhabbettir. Sevgidir. El mer'u yuhibbul kavme ve lemma elhak bihim. Ben Mahmud Efendi Hazretleri'ni çok seviyordum. Ama amelde ona yetişemem. Yetişemedim. Veya dünyada şu anda bir alim, salih, veli, takva sahibi seviyorum. Onun kadar amel edemiyorsun. Ne olacak ya Resulallah dediler. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraber olacak. Şimdi Hazreti Enes diyor ki, biz diyor yüz binlerce, işte milyonlarca ayet, hadis. Hadisler çok. Hadisler milyonlara ulaşan hadis var. Sahabenin döneminde bunların hepsi sudur etti. Bu kadar hadis duyduk. Bütün sahabe bu hadise sevindiğimiz kadar, bu kadar müjdeli amel var. Bu kadar faziletli amel var. Şunu okuyan cennete girer, şunu yapanın günahı olur. Dünya kadar dolu hadis var. Hepsini duyduk. Ama en fazla hangi hadise sevindik? Kişi sevdiğiyle beraber. Çünkü neden diyor? Biz de diyor sahabenin arasında en büyük kimdi? Ebu Bekir Sıddık'tı radıyallahu anh. Sonra kimdi? Ömerül Faruk'tu radıyallahu anh. Sonra Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh mecmu'a. Biz de diyorduk ki biz onları çok seviyoruz ama nerede onlar gibi Resulullah'ın yanında, yakınında amel edebiliriz? Ama ne zaman ki buyuruldu ki kişi sevdiğiyle beraberdir, biz de o zaman Ebu Bekir'le, Ömer'le, Osman'la, Ali'yle Rıdvanullahi aleyhi mecmu'in cennette birleşeceğimize inandık diyor. Sevdiğimizden Rabbimiz ayırmasın. Amin. Ama sen Allah seni sevdiğinle haşretsin dendiği zaman bu duaya amin diyebiliyor musun? Ben diyorum. Çünkü ben hiçbir Allah düşmanını sevmiyorum. Allah dostlarının hepsini de seviyorum. Şimdi sen dersen ki Allah seni sevdiklerinle haşretsin, ben de derim ki amin ve leke mislü zalik, sana da bir misli olsun derim. Ama sen dikkat et sen. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine olan, onun faziletlerini tenkis etmeye çalışan, üç Muhammed kitapları yazan, işleri güçleri, Resulullah'ın diğer peygamberlerden farkı yoktu, fazileti yoktu, postacıydı, bilmem şuydu, buydu, hadisler yok, hadislere, mezheplere lüzum yok, hadisler bağlamaz, bilmem ne diyen adamlar, hoca da geçinseler, hacı da geçinseler, tekkeye şeyh de olsalar, Mekke'ye imam da olsalar, tamam mı? Sen onlarla ilgin ve ilişkini bir kontrol et. Sevgi bağını kontrol et. Körü körüne gitme peşlerine.
İşte ben de sana dersem ki Allah seni sevdiklerinle haşretsin, bir de baktın sevdiklerinde Resulullah'ın düşmanları varsa, Allah düşmanları, kitap düşmanları varsa, ayrı gidin bakalım. Memtazül yevme eyyühel mücrimun. Ey günahkarlar, suçlular, ayrılın dostlarımdan buyurulduğu günde seni de ne tarafa ayırırlar? Ben karışmam. Benim amelimde yanlışlar çok olabilir. Ben sevgiyle kurtulurum. Ayet var, hadis var. Ama senin amelin ne kadar iyi olsa, sevdiğin bozuk olursa sevgiden kaybedersin. Amelin seni kurtarmaz. Sevginin kurtaracağı kesindir. Amelin kurtaracağı kesin değildir. Bir günahkar, hatta fasık derecesinde Harun Reşit döneminde Basra'da vefat etmişti. Kitaplarda zikrediyor bu Fethullah el-Bennani Hazretleri ve ser kitabı. Mahalleli karar aldı ki kimse cenazeye gitmeyecek. Çöplüğe atsınlar. Defninde hazır bulunmayalım. Bozuk adamlar. Ama bir nida geldi, bütün mahalleleri duyduk. Ses nereden geliyor belli değil. Uhturu cenazete veli min evliyâ. Allah dostlarından bir velinin cenazesinde bulunur. Sabah, gece hepsi rüyasında gördü. Cennette ince ipekler, kalın ipekler. Sen ne bildin? Ben de dedi hiç beklemiyordum bu ikramı dedi. Hiç yakıştıramayım. Kendimi cennete layık görmüyorum. Ama Resulullah'ın mevlidine çok değer verirdim. Tazim ederdim. Elimden geldiği kadar çok sevinirdim. Peygamberimiz doğmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Bize gönderilmeseydi ne olurdu halimiz falan. Onun için bak